Kavurmacı Efe Kemal konsepti değişmeyecek. Ekmek arası et, yanında içecek ikram ve tatlı. Bunun yanına herhangi bir ürün ilavesi kesinlikle olmayacak. Olduğu zaman bilin ki ben ölmüşüm. Farklı bir konsept yapmayı da düşünmüyoruz. Kavurma, ekmek arası kavurma. Çünkü başarmak bence çok zor değil. Başarıyı elinde tutmak daha zor. Biz 15 ay önce bir ayran yaptık. Hala aynı mayayı kullanıyoruz. Ben bizim ayranın 5 yıl sonraki halini çok merak ediyorum. 24. ayında daha da güzel olacak gibi. Hele 5. yılında var ya. Ben Metin Yavuz, 27 yaşındayım. Bolu Mengenliyim. Bizim genelde ailede herkes aşçı. Yani kavurmacı Efe Kemal'in sebebi de o. Benim dedemdir kendisi. Mesleği onlardan aldık. Babam aşçı, dedem aşçı, onun da babası aşçı. Herkes aşçı bizde. Şimdi kavurmacı Efe Kemal nereden çıktı? Aslında bayram kavurmasından çıktı iş. Kurban bayramından çıktı. Dedem işte bayramda yapardı. Bize pazar ekmeği derler. Pazardan ekmek alırsın ya da babaannelerimiz böyle patatesli matatesli ekmek yapar. Kalın şeyli, ekşi mayalı ekmek yapar. Yani şu an bizim kullandığımız ekmek. Pazar ekmeği falan derken kendi ayranımızı üretelim, bunu yapalım, şunu yapalım dedik. Kavurmacı Efe Kemal böyle var oldu aslında. Ben bir anne kadar iyi kavurma yapamam. Ama bizim kavurmamızda ilikle soğan kesin olur. Soğanı da bütün koyarız ki içine işte o kokuyu, asidi çeksin diye. Sadece tuzla servis ederiz kavurmayı. Bizim için iyi kavurma bu. Ekmekte de maya oranını çok düşük tutuyoruz. Kendi unlarımızdan ekliyoruz. Biz 15 ay önce bir ayran yaptık. Hala aynı mayayı kullanıyoruz. Ben bizim ayranın 5 yıl sonraki halini çok merak ediyorum. 24. ayında daha da güzel olacak gibi. Hele 5. yılında var ya. Şimdi tatlı ilk yaptığımda pişman bile oldum. Çünkü her gün aynı kıvam tutmuyor, çıldırıyordum. Yani nasıl yapılamaz diye. Ama deneye deneye bulduk bunu. İçinde %4 oranında yağlılıkta süt var. Çok az şeker var. Bizim iksir sosumuzdan var. Üzerine de Antep fıstığı koyuyoruz. Birazcık da lime koyuyoruz. Yani o da ferahlatsın, uçursun diye. Böyle bir tatlı yaptık. Çok da beğenildi, tuttu. Şimdi de yetiştiremiyoruz. Yine pişman olduk yani. <laughs> Abi iksirin amacı şu. Şimdi bizde artık hayvanlar, yani dünyada böyle oldu. Küspe yiyor. Yani normalde hayvanın yemesi gereken şeyi ben üstüne çok az ilave ediyorum. Kavurmacı Efe Kemal konsepti değişmeyecek. Ekmek arası et, yanında içecek ikram ve tatlı. Bunun yanına herhangi bir ürün ilavesi kesinlikle olmayacak. Olduğu zaman bilin ki ben ölmüşüm. Az olsun öz olsun ama bizim olsun.
Yaklaşık 15 aydır da hiç içecekten daha para almadım. Ben bu sattığım içeceklerin maliyetini biliyorum. 10 lira, 12 lira abi. Yani buna da para alınmaz değil mi? Ben burada ekmek üretmek istiyorum dedim. Bana dediler ki o kadara mal olur, bu kadara mal olur, batarsın dediler. Dedim ki ürün kaliteli olsun, yürür dedim yani. Dışarıdan hazır al, maliyeti düşür. Ben bunu yapmadım. Kendim üretirim dedim. Gerekirse batarım dedim. Kaliteli olacaksın ki başarın olsun. Ben en büyük dersleri ticarette aldım abi. Yani MasterChef'ten önce hayat bana toz pembeydi. Ama esnaflıkta şunu öğrendim. <laughs> Akıllı olacaksın abi. Yani başında durmadığın iş, iş değil. Ben de baktığın zaman bir yarışmanın şampiyonuyum. Herkes beni tanıyor ama gelip dükkanın başında duruyorum. Çünkü durmazsam batar. Başka çare yok. Bence usta kasap bir kere mesleğine önem verir. Şimdi birçok kasap ustaları şunu yapıyor. Et kesimhaneden hemen parçalıyor, vakum poşetlerine ya da torbalara doldurup sana eti gönderiyor. Şimdi et dinlenir normalde. Asarsın karkas bir şekilde. 2-3 gün dinlendirirsin. Ondan sonra parçalarsın. Doğruyor musun, porsiyonluyor musun? Sonra gönderirsin. Benim için usta kasap budur. Şimdi eskiden ustalık vardı. Şimdi usta kasaplar hayvanını seçer, alır. Gidersin kasabından, mahalle kasabın olur. Ondan sonra bilindik bir kasap olur. Çünkü onlarda ahilik diye bir şey var. Tezgaha girebilmek için usta olman gerekir. Şimdi usta kasap projesini ben çok beğendim. Çünkü desteklenmesi gereken bir proje. Bizleri tanıtıyor, tanınması gereken ve bu mesleği benden daha iyi yapan insanlar var. Bunu da usta kasap sağlıyor. Teşekkür ederim sizlere.